Doktor kapı çalıyor. Ay ya. Buyurun.
Ahmet Çalış'ın evi burası mı acaba?
Kim?
Ahmet Çalış.
Hayır.
Yanlış oldu, pardon.
Bu ne saçma bir şey ya? Allah Allah.
Doktor.
Hı?
Kimdi o?
Yanlış numara.
Allah Allah. Hadi. Amma süslendim be. Hadi. Ne yapıyorsun? Amma süslendim be doktor.
Ne var ne?
E hadi fırça yiyeceğiz yine senin yüzünden İpek'ten hadi.
E abi gitsene sen. Beni niye bekliyorsun ki zaten?
Motor bozuk, freni patladı. Servise bıraktım hadi. Şoförlük yapacaksın bana.
Bekleyeceksin o zaman. Ya şuna alış ya, ben sabahları bunu yapıyorum yani.
Ya bırak bir günde düz çık. İlle dağınık mı olacak saçım be? Allah'ım dağınık fönmüş. Her sabah çekilir mi bu be? Yemeğime dokunma. Yemek bu. Doktor. Ya ne aklıma geldi? Sizin bu evlilik yıl dönümü ne zamandı? Kaçıydı?
Hangisi?
Sonuncu.
16 Kasım.
16 Kasım. 16.09.
Niye ki?
Böyle. Vallahi şey aklıma geldi doktor. Yani garip değil mi? Yani boşanırken evlilik yıl dönümü nasıl oluyor acaba onu merak ettim. Bir de tarihler yakınsa.
16, 11. Emlakçılar, emlakçılar. Bu ne be doktor be? Olmaz, olmaz. O evde olmaz, bu evde olmaz. Öyle kaçıp gitmek yok doktor. Hadi. Dağınık fön. Çok dağınık oldu.
Tamam, tamam.
Ben sana söyleyeyim, bu dağınık fön.
Hadi, hadi tamam hazırım, hazırım. Dır dır dır. Karılarımdan çekmedim ya, senden çektiğim kadar. Abi ya yapma bunu. Bunlar yazılı, bunlar benim şahsi eşyalarım.
Bir şeye benzemiyor zaten. Bari o maydanozları ince ince kıy da adamın dişinin arasına giriyor.
Oldu paşam. Hadi.
Hadi bakalım.
Ha dur dur dur, telefonum yok.
Ha.
Nerede?
Nerede? Bilmem.
Ay.
Fön makinesinin orada olmasın doktor.
Hayır götürmedim oraya. Ay ya tam çıkarken şimdi.
Allah Allah.
Bir çaldırsana benim. Ya hadi bırak şu zevzekliği, çaldır beni ya. Ya şunu. Tamam çaldırma, buldum.
Yatağında unutmuşsun.
Hadi.
Hadi sen çalıştır arabayı doktor.
Hadi sen çalıştır arabayı. Of çok güzel ya. Az ye de uşak tut kendine ya.
Bundan sonra böyle. Kış ayları şoförümsün, motor yok. Doktor Tantuni. Tantuni.
Şimdi.
Sabah tantunisi doktor. Doktor.
Hı.
Ha?
Hayır.
Hadi be.
Yapma lütfen bu saatte ya.
Ya zaten geç kaldık şurada, yarım saat daha geç kalsak ne olacak?
Abi bu saatte ne tantunisi, İpek bizi öldürür zaten ya.
İpek kısmını hallederiz. Bu saatteki tantuninin adı sabah tantunisi doktor. Hadi. Hadi be. Hadi şuradan sanayiye uğrayacağız. Selami Usta'nın arabası var. Orada çık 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 çık. Hadi yapalım bir yaramazlık be.
Geliyorum.
Kazınmadı mı? He? Kazınmıştır. Tantuni, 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 tantuni. Sol yapacağız buradan doktor.
Allah. Vallahi.
Yalnız sabah da gidiyormuş ha. Kahvaltıda.
Gitmez mi? Gitmez mi sabahtan Tunus'i? Krep gibi düşün. Hı? Kahvaltıda krep.
Ne adamsın ya.
Fena mı oldu? Ha? Şu hesabı işte öyle derler ya, ya dünyaya bir kere geliyoruz ya, ölümlü dünya. Canın çekti mi yapacaksın. Onun gibi düşün. Ya. Ustam döktürmüşsün yine be. Ha? Çık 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 çık.
Afiyet olsun hocam.
Yalnız bana bak. Çok geciktik. İpek kesin fırça atacak bizi. Giderken onu da götüreyim de belki yumuşatırız biraz.
Aa, sen yok musun doktor? Çakal doktor.
Herhalde. Usta 2, 4 tane daha.
Hemen, hemen hazırlayayım.
Çocuklara da.
Aa, evlatlarımız onlar bizim.
Yalnız artık bunlar da senden olsun ne olur ya. Bir kere be.
Ayıp ediyorsun. Kredi kartı geçiyordu değil mi usta sende?
Maalesef hocam.
Geçmiyor mu ya?
Nakit çalışıyoruz.
Hay Allah. Nakit taşımıyorum ki ben biliyorsun doktor. Hadi kesene bereket eyvallah.
Aksi olsa dişimi kırarım zaten. Ha ben çıksa erkek.
Şunları da şöyle koydum ustam.
Oo, günaydın. <laughs> Pardon. Tünaydın aslında değil mi?
Eyvallah. Tünaydın. Oldu mu o kadar? Olmuştur tabii.
Hı.
Oo.
Ateş. Poliklinikte bekleyen hastalar var. Daha fazla bekletme.
Bence Orhan Hoca gitsin. Ceza olarak.
Hayır, sen gideceksin. Önce poliklinik.
Afiyet olsun.
Merhaba. Ateş Hekimoğlu'nun odası kaçıncı katta acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.